Şehrin gaz arzını buradan besliyoruz. BOTAŞ hattından gelen yüksek basıncı burada kilitlenmiş burada
İmarlı alanlar bütünü içerisinde kalan mahalleler dağıtım lisansımız içerisinde de ait.
Şöyle bak, bu yol burada.
İmar arası içerisinde Ve uygulamada
Ama adanın içinde. Uygulamada görmüş, buraya parsel olmuş. Yani normalde bu bina
İleriki
Tamam. Evet. Şimdi mevcutta daha önce ihale olan 2500
8666
8600 tane
Köşeleri kaldırmak lazım.
Bundan dolayı buralar çok tehlikeli olur.
Hatta biraz daha köşeleri biraz daha hilal yapmak lazım.
Bir de
Bugün Aksa Doğalgaz Genel Müdürümüzle daha önce planladığımız gibi onların teknik heyetiyle beraber ilçemizin doğalgaz yatırımları üzerinde bir toplantı yaptık. Öncelikli olarak bizim halkımızdan gelen talep miktarlarını ne olduğunu anlamaya çalıştık. Bizim kadim bölgelerde, Dilek'te, işte Tepeköy'de, Suluköy'de, Sütlüce'de halkımızın taleplerinin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Orada bir çalışmanın olduğunu yerinde gördük. Ayrıca İkizce bölgemizde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın daha önce başlatmış olduğu konutlarla ilgili doğalgaz çalışmalarını değerlendirdik. Bundan sonra da işaretlerimiz devam edecek. Biz tabi istiyoruz ki tüm ilçemizdeki doğalgaz taleplerini gerçekleştirelim. Ama Aksa Doğalgaz'ın da sonuçta bu yıl bir yatırım planı var. Onu daha sonra tekrar işare edip ilimizin yetkilileriyle beraber muhtemelen Enerji Bakanımız ve Aksa Doğalgaz'ı da ziyaret ederek bu yatırım miktarlarını arttırmaya çalışacağız. Biz istiyoruz ki ilçemizde herkes doğalgaza kavuşsun ama planı, imarı, şuyusu bitmeyen yerlerde de doğalgazı hayata geçirmek biraz zor görünüyor. Maliyetli bir proje bizim için. Bunları kolaylaştırmak için tekrar zaman zaman bir araya gelip çalışacağız, işarelerde bulunacağız.
Burada.